Miyav miyav. Miyav miyav mı oldun sen? Sen ne buldun ya? O ne ya? O ne ya? Bu minik kedi ne yapıyor? Ne yapıyor bu minik kedi? Allah'ım süt içiyor galiba.
Burada bakayım.
Galiba süt içiyor minik kedi.
Aa, burada kırmızı böcekler var.
Tamam, yatma yere sen de. Ayakta da kedi olabilirsin. Ayakta da kedi olabilirsin.
Hayır, ayakta kediler olmaz ki.
Gel kafana şey koydu. Onları atalım.
Ne? Ne koydu?
Kafana böyle parça parça bir şeyler koydu İloş. Hah, tamam düştü. Düştü tamam.
Anne.
Canım. Düşebilirsin. Dikkatli ol canım.
Benim buraya sütümü koy.
Küçük kedi buraya süt koyalım. Ah süt.
Ben de süt istiyorum.
Sen de mi süt istiyor? Oradan düşersin öyle inemezsin. Arkanı dön. Arkanı dön. Heh. Aferin. Aferin küçük kedi sana süt koyduk.
Ye. Kedi yemi. Kedi yemi de.
Ha?
Kedi yemi.
Kediye mi döküyorum?
Kedi yemi de. Ben de kedi.
Kediye mi döktüm?
Ben de kedi yemi de.
Sana da kediye mi döktüm? Afiyet olsun. <laughs> Afiyet olsun küçük kediler. Afiyet olsun küçük kediler.
Şimdi adam.
Hadi biraz koşun oynayın bakalım küçük kediler.
Anne, şimdi oraya yapayım mı?
Ha? Hayır, kalabalık park olmaz evde.
Yatağımda uyumak istiyorum. Yatağımda uyumak istiyorum.
Hadi eve gidelim o zaman.
Hayır, gitmeyelim.
Tut o zaman. Ay minik kediler yoruldular uyuyorlar. Miniş kediler yoruldular uyuyorlar miniş kediler. Minik kediler uykunuz mu geldi acaba sizin? Evde uyursunuz.
Günaydın.
Günaydın.
Nerede?
Günaydın.
Nerede? Buraya yemler koy. Ne? Ne bu?
Sizin küçük arkadaşlarınız evde mi?
Hı hı. Evde kal.
Küçük arkadaşlarınız evde mi sizin?
Anne, arkadaşlarımız bizi çok kötü dövdü.
Dövdü mü?
Hı hı.
Neden?
Bilmiyorum. Evet, tam, tam, tam karşı evde yaşadılar.
Tam karşı evde yaşıyorlardı, dövdüler.
He.
Allah'ım.
Hadi buradan göstereyim.
Allah'ım. Göster bakalım.
Anne kedi olduğum zaman.
Merak ettim.
Benim arkadaşlarım vardı.
Kalk kalk kalk, ayağa kalk. Ayakta da kedi olabilirsin. Ayağa kalk. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Biliyor musun?
Ha.
Biliyor musun?
Hadi bakalım.
Arkadaşlar, arkadaşlar kediler hangi yerde yaşıyor biliyor musun? Biraz eve gidelim tam şuraya
Şurada yaşıyorlar.
Eve gidelim.
tırmanıyorlar.
Umay hadi eve gidiyormuşuz.
Nerede? Buraya
Şş, burası çok kalabalık. Buraya yapamayız. Bir sürü insan var. Bir sürü insan var. Hadi bakalım. Görüşürüz diyelim. Yine getiririm ben sizi.
görüşürüz.
Yine getiririm ben sizi, tamam mı?
Ama ben istiyorum.